Biz böyle yapacağız.
Buna basacağız. Her zaman yaptığımız hamle bu.
Ya bu.
Bizim yapacağımız hamle burada değil. Şimdi burada ne yapacağız? Vezirle mat isteyeceğiz.
Mat, mat, şahmat, şah, şah, şahmat.
Şimdi atını çıktı. Diyeceğiz ki sen at, gel atları değişelim.
Şah, şah, şahmat. Şu, şu, şahmat. Değil mi? Böyle.
Şimdi
Şimdi şu mit yapacağız biz.
yine mat istiyoruz. Bak atla yerse böyle yiyeceğiz.
Aa Taha bak ne yapar?
Bak.
Ana at yemedi.
İlk çak çekeceğiz bir.
Çekmek.
Yerse böyle yiyeceğiz.
Ana.
Çünkü bu ilk şart çektik.
Bak şöyle ne yapalım söyleyeyim mi?
Mat oldunuz sanki.
Olmadık bak filimiz buraya tutuyor. İzle. Gelirse mat olmuyor bak tutuyor.
Yeseydin ya.
Hmm.
Filimiz orada beda öyle öyle.
Bostan korkuluğu değil diyorsun o fil.
Yes, yes.
Hmm.
Birinde böyle öyle bedava.
Ya. Birinci mi olduk?